Doğu Türkistan'daki Xinjiang Parti Komitesi Sekreteri, Doğu Türkistan'daki ulusal birliğe duyulan ihtiyacı ve bölgedeki sözde Çin kültürünü zenginleştirme planına vurgu yaptı. Çin'in yayın organı Tanrı Dağı'nın haberine göre sözcü Bahar Şenliği nedeniyle Doğu Türkistan'daki çalışmaları görüşmek üzere 18 Şubat'ta Xinjiang Komitesi'nin genişletilmiş toplantısına katıldı. Chen Kuan-chio yaptığı konuşmada etnik grupların birbirine karışmasını ve sözde ulusal kültürel zenginleştirme planını güçlendirme ihtiyacını vurguladı. Milletlerin tek bir ulus olarak birleşmesi ve farklı etnik grupların iç içe geçmesini ve bütünleşmesini daha da güçlendirmek gerekiyor diyen Chen Kuan-chio, Çin milleti bilincini tam anlamıyla tesis etmek, Xinjiang'ı Çin kültürüyle ortak bilince kavuşturma projesini kuvvetli bir şekilde vurgulamak ve dinin Çince sosyalizme uyum sağlamasına aktif olarak rehberlik etmek gerekiyor ifadesini kullandı. Gözlemciler, Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'a yönelik politikalarının açık bir kültürel katliam ve topyekün yok etme, sistematik bir soykırım olduğunu düşünüyor. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur tutuklama kamplarında büyük ölçekli ve sistematik insan hakları ihlallerinin meydana geldiği konusunda uyardı ve Birleşmiş Milletleri bölgeye acilen müfettiş göndermeye çağırdı. Financial Times'ta yer alan bir habere göre Raab 22 Şubat'ta, yani bugün Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde Çin, Myanmar, Beyaz Rusya ve Rusya'daki insan hakları ihlallerine çözüm çağrısında bulunan bir konuşma yapacak. Özellikle Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin Çin gözaltı kamplarına soruşturma başlatması gerektiğini vurgulayacak. Haberde Raab'ın Sincan'daki durumun kabul edilebilir sınırların ötesinde olduğu ve işkence, zorla çalıştırma ve zorla kısırlaştırma gibi birçok eylem dahil olmak üzere ciddi ve yoğun şekilde sistematik olarak insan hakları ihlalleri yaşandığını söyleyeceğine dikkat çekildi. Çin ve Hindistan askeri birliklerinin Himalayalarda sınır ihtilafının yaşandığı Ladakh bölgesindeki geri çekilme süreci sona erdi. Times of India'nın haberine göre Hint ve Çin Savunma Bakanlığı'ndan yapılan ortak açıklamada iki tarafın askeri birliklerinin Pangong Gölü çevresinden sorunsuz bir şekilde geri çekilmeyi tamamladığı belirtildi. Açıklamada bu hareket diğer anlaşmazlıkların çözümü için ileriye doğru önemli bir adım olarak nitelendirildi. Tarafların iletişim ve diyalogları sürdürme, durumu stabilize etme ve diğer sorunların karşılıklı olarak kabul edilebilir çözüme kavuşturulması konusunda anlaştığı kaydedildi.
ABD'nin tutuklu olan vatandaşları için İsviçre üzerinden İran'la iletişime geçtiği belirtildi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan, İran'da tutuklu bulunan Amerikalıların kurtarılması konusunda Tahran'la iletişime geçtiklerini açıkladı. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı ayrıca İran'ın nükleer silahlara sahip olmasını önleme konusunda kararlı olduklarını da sözlerine ekledi. Biden yönetimi İran'la nükleer anlaşmanın yeniden işler hale gelebilmesi için müzakerelere başlamaya hazır olduğunu açıklamıştı. Rusya'da Kremlin muhalifi Navalny'ye verilen hapis cezası temyiz mahkemesince onandı. Geçen ay Almanya'dan Rusya'ya dönen Navalny, şartlı tahliye koşullarını ihlal ettiği gerekçesiyle hapis cezasına çarptırılmıştı. Rusya'nın başkenti Moskova'daki bir temyiz mahkemesi Kremlin muhalifi Alexei Navalny hakkında 2 Şubat'ta verilen hapis cezasını onadı. Ancak temyiz mahkemesi Navalny'nin ev hapsinde geçirdiği süreyi göz önünde bulundurarak hapis cezasını 2 yıl 8 aya düşürdü. Avrupa Birliği ise Rusya'ya yönelik yaptırımlarını genişletmeye hazırlanıyor.